Herkese selam arkadaşlar. Yeni yayınımıza ve kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Yayınlarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar. Şimdik ne yapalım? Şöyle siz bir çete yazın. Ben de ona göre bir değerlendirme yapayım. Şöyle rastgele bir başlayayım. Şuradan yeni haritalar yaptık bu arada. Aleykümselam kral, hoş geldin. Aleykümselam gençler. Şöyle bir maç atalım, bir yerimiz ısınsın. Ondan sonra yeni haritalara hep birlikte bir göz atalım. İndirilmedik yok, kalsın. Bu arada popülerlik savaşındayız. Destek verirseniz sevinirim. Aleykümselam kardeşim. Şu katkı sıralamasına bakalım. İlk onda kimler var? Haftalık diyelim. O katliam birinci sıraya almış. Kenzo onu takip ediyor. üçte Salih var. dörtte West Devran var. beşte Arifcan, altıda Kemal abi, yedide Lemoncu, sekizde S T U G, dokuzda Emre, onda sıfır bir. Aleykümselam gençler. Oyunda mısınız? Oyundaysanız hemen odaya bakalım. Bunun beklemeye... Şimdik. Şunlar hala incelemede. Bunu boş ver. Şunu yaptık dört versus dört. Şunu yaptık sekiz ve sekiz. Tokileri yaptık. Bunu yaptık. Bunu yaptık arkadaşlar. Bunun resmini falan değiştiremedim ama sonra bakarım. Şöyle şundan başlayalım abi. Ya da şöyle aşağıdan gelelim. Ondan neden olmadı bilmiyorum ama bakacağız. üç yüz otuz beş kırk bir doksan yedi şifre bir. Like atmayı unutmayalım. Bak bir beğeni var ha. Ayıp. Yazıyorsunuz ama beğeni atmayı unutuyorsunuz ha.
O Agoni geldi. Muhammed geldi. Hem haritayı birlikte deniyoruz. Eksiklikleri gideririz. Agoni istersen karşıya geç reis. Ya da bizden kim var? Şöyle bir davet attım, bakalım kim gelecek. İstivucu cellat. Ha, bunun süresini bayağı uzun tutmuşum.